Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle etli aşur yemeği yapacağız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Bugün sizlerle Hatay usulü dövme pilavı yapacağız, aşur yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 3 su bardağı aşurluk dövme, 200 gram kadar etimiz var, kuşbaşı etimiz. Kuzu gerdan da kullanabilirsiniz. Kuzu gerdanla daha lezzetli oluyor. Eğer elinizde varsa kullanabilirsiniz. 1 su bardağı nohut kullanacağız. 5 yemek kaşığı tereyağımız var. 2 yemek kaşığını yemeğimizi yaparken kullanacağız. 3 yemek kaşığını da yemeğimizin üzerini yağlarken kullanacağız. 2 adet kırmızı biberimiz var. 4 adet büyük boy soğanımız var. 3 adetini yemeğimizi yaparken içerisinde kullanacağız. 1 adetini de yemeğimizin üzerini yağlarken yağımızın içerisine ekleyeceğiz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kimyonumuz var. Tenceremize 1 litre kaynamış su ilave ettim. Etlerimi ilave ediyorum. Etlerimize tuz eklemeyeceğiz arkadaşlar. Etlerin daha çabuk pişebilmesi için tuzumuzu eklemiyoruz. Orta ateşte etlerimiz güzelce pişene kadar pişiriyoruz. Etlerimiz pişerken 2 litre su ekliyoruz. Güzelce pişiriyoruz. Etlerimiz güzelce pişti. Ocaktan alıyoruz etlerimizi. Ocağımın altı kapalı vaziyette. Dövmemi ilave ediyorum tencereme. Yıkamıştık dövmelerimizi. İyice bir yıkamıştık nişastası gitmesi için. Dövmelerimi ilave ettim. Nohutumu ilave ediyorum. Tuzumu, kimyonumu, karabiberimi ilave ettim. 3 adet soğanımı doğrayacağım. İri iri doğrayabilirsiniz. Zaten güzelce pişecek yemeğimizin içerisinde.
Tatilde anneme gelmiştim. Bugün annemin mutfağından çekim yapıyorum sizlere. Biberlerimi de doğrayacağım. Biberlerimi de yine iri iri doğruyorum. Soğan ve biberlerimi yemeğimin içerisine alıyorum tencereme. Tereyağımın 2 yemek kaşığı olan kısmını ekliyorum. Ocağımın altını açtım. 3 su bardağı su ilavesi yapacağız. 3 su bardağı su ilavesini yaptım. Daha önceden de 2 litre suyumuz vardı. Yani 10 bardak suyumuz vardı. 3 bardak daha ilave ettim. Toplamda 13 su bardağı klasik su bardağıyla suyumuz var. Pişene kadar bekleyeceğiz. İyice pişireceğiz yemeğimizi. Yemeğimiz kaynadıktan sonra orta ateşte pişirebilirsiniz yemeğimizi. Aşuremiz çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Bu şekilde kaşıkla döveceğim ben. Sizlerin evlerinizde tokmağınız varsa tokmakla da dövebilirsiniz. Ben <clears throat> yemeğim pişerken 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ettim. Biber salçasını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Yine tuzumuzu da bir tatlı kaşığı koymuştuk. Tuzu da damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Ben çıkayım mı şöyle, görünüyor mu?
Bu şekilde kenarında da dövebilirsiniz ezdire ezdire.
Dövmeye edebilirsiniz. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ama orijinal Hatay'da yapılan dövmemiz, aşurumuz böyle dövülerek yapılır. Dilediğiniz gibi tüketebilirsiniz. Bu şekilde kenarında ezdire ezdire döveceğim. Tabii ki tokmakla daha kolay olur bu işlem. Aşuremizi dövme işlemini tamamladık. Soğanımı ince ince doğrayacağım. Küçük küçük. Tereyağıyla kavuracağım soğanlarımı. Tereyağıyla kavrulduktan sonra üzerine biraz pul biber ilave edeceğim. 1 çay kaşığı. İsterseniz sadece tereyağı ve pul biber de ilave edebilirsiniz. Ama soğanımız yemeğimize lezzet vereceği için ben bir tane daha soğan doğramak istedim. Soğanlarımı ocağa aldım. Ocağımın altını açtım. Tereyağımı da ilave ediyorum. Tereyağımla güzelce kavuracağım. Soğanımız kavruldu, pembeleşti. Soğanımızın içerisine bir çay kaşığı pul biber ekledim. İyice karıştırıp yemeğimizin üzerine gezdireceğiz. Yemeğimin üzerine kavurmuş olduğum soğanlarımı, tereyağımı gezdiriyorum.
Evet arkadaşlar, pul biber ve karabiberle ben süslememi yaptım. Sizler de dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Karabiber sevmezseniz ilave etmeyebilirsiniz. Denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.